Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle sultan kebabı hazırlayacağım. Tavuk etiyle hazırlayacağım. Tavuk göğüs etlerini haşladım. Haşlamış olduğum suyumu da bir kenara ayırdım. En son sultan sarmalarını onunla ıslatacağım. Haşlarken de içerisine tuzumu da ekledim. Şimdi tavuk etlerini ince ince didiyorum ve ardından içerisine sotesini hazırlamak üzere kullanacağım. Tavama biraz yağ alıyorum. Ve üzerine bir adet doğramış olduğum soğanımı ekliyorum. Bir adet yeşil ve bir adet kırmızı biberimi de ekledim. Şimdi 5-6 dakika soteleyeceğim ve ardından tavuk etlerini üzerine aktaracağım. Hepsini kullanmayacağım ben. Yapacağım kadar yarısını ekleyeceğim. Kalan yarısını dondurucuya kaldıracağım. Şimdi baharatlarını ekliyorum. Karabiber, kimyon ve pul biber ekliyorum. Haşladığım sürede tuzunu eklediğim için bu aşamada tuz eklemiyorum. 2-3 dakika kadar soteliyorum iyice birbirine yağı ve malzemeler karışsın. Evet, sotem hazır oldu. Şimdi yufkalarımı hazırlayacağım. 2 adet yufkamı tezgahıma seriyorum. Ve üçgen şekilde kesip hazırlıyorum. Ve hazırlamış olduğum tavuklu harcımdan yufkalarımın içerisine 2 yemek kaşığı kadar ekliyorum. Ve kalem börek sarar gibi yufkalarımı sarıyorum. Bu aşamada yufkaların ucunu açılmaması için suya batıralım. Ve kalan yufkalarımı da aynı şekilde sarıyorum. Arzu ederseniz kırmızı etle de yapabilirsiniz. Ama biraz ağır geldiği için ben tavuk etiyle yapmayı tercih ediyorum her zaman. Ama damak zevkinize göre yapabilirsiniz tabii ki. Son yufkalarımı da hazırladım. Hazırladığım iç harcı da hemen hemen tam geldi. Şimdi tepsiye alacağım ve üzerlerine yumurta sarısı süreceğim. Yumurta sarısı sürmeden de yapabilirsiniz eğer istemiyorsanız. O şekilde de yapılabiliyor ama ben yumurta sarısını sürerek sevdiğim için bu şekilde yapıyorum. Nasıl arzu ederseniz öyle yapabilirsiniz. Şimdi yumurta sarılarını sürüyorum üzerine. Ve önceden ısıtılmış 180 derecede pişmeye bırakıyorum.
Sultan kebaplarım kızardı. Şimdi fırından aldım. Tavuk suyuyla birleştireceğim. Çok fazla bekletmeden 2-3 saniye böyle çevirip daha sonra hemen tabağa alalım. İnanın o kadar lezzetli oluyor ki beğeneceğinizi eminim ve defalarca deneyeceğinizden de eminim. Çünkü çok lezzetli bir yemek. Sunumu da lezzeti de harika gerçekten. Evet, hepsini tavuk suyuna buladım. Şimdi son aşamasına geçeceğim. 3 eşit miktarda kesiyorum şimdi ve servis tabağıma alacağım. Dilerseniz üzerlerine yumurta sarısı sürmeden hazırlayıp dondurucuya koyabilirsiniz. İstediğiniz zaman dondurucudan çıkarıp üzerlerine yumurta sarısı sürüp fırına verip hazırlayabilirsiniz. Evet, şimdi üzerine hazırlamış olduğum yoğurdumu gezdiriyorum. Gördüğünüz gibi görüntüsü de çok güzel. Lezzeti de öyle gerçekten. Damak zevkinize göre sarımsaklı yoğurt yapabilirsiniz. Ama ben sarımsaklı yoğurt hazırlamadım. Normal yoğurt gezdiriyorum üzerine. Evet, yoğurdumu da gezdirdim. Şimdi üzerine hafif bir yağ ısıtacağım ve pul biberini aktarıp gezdireceğim. Yapımı çok meşakkatli değil, oldukça kolay bence. Lezzeti de öyle gerçekten. Görüntüsü de lezzeti de harika bir yemek bence. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz arkadaşlar. Eğer videomu izlediyseniz yorum yaparak katkıda bulunursanız çok mutlu olurum. Bir tarifin daha sonuna geldik arkadaşlar. İnşallah yeni tariflerle karşınızda olmak üzere. Hoşça kalın diyorum. Kanalıma abone olup yeni tariflerimden haberdar olabilirsiniz. Yine en nefis tariflerle görüşmek üzere. Hoşça kalın.